Yıldızların Gölgesinde. Derin uzayın sessizliğinde Zeta kuşağının galaktik kolonisi olarak bilinen devasa bir uzay istasyonu vardı. Bu uzay istasyonu yıldızların arasında parlayan bir mücevher gibi sonsuz karanlığın içinde süzülüyordu. Ancak bu soğuk metal devin içinde binlerce yıldır insanoğlunun hiç değişmeyen duyguları, aşk, hırs ve fedakarlık hala yaşamaya devam ediyordu. İşte hikayemiz bu istasyonun kalbindeki Altın Dal bahçesinde. Yani insanlığın uzaydaki ilk meyve ağacını büyüttüğü o mucizevi yerde başlıyor. Altın Dal bahçesi binlerce yıldızın ışığını yansıtan kubbesiyle istasyonun en özel bölgesiydi. Bu bahçe oksijen üretimi için gerekli mühendislikle yaratılmış, yaprakları altın rengine çalan, meyveleri bal tadında bir ağacın etrafında şekillenmişti. İnsanlar bu ağaca altın dal derdi. Meyveleri yalnızca besin değil, aynı zamanda umudun ve sevginin sembolü olmuştu. İşte bu yüzden ona altın dal diyorlardı. Ancak bu ağaç bir gün yalnızca insanları hayatta tutmakla kalmayacak, bir destanın da tam ortasında yer alacaktı. Elera, Altın Dal bahçesinde büyümüş genç bir bilim insanıydı. Kıvırcık kızıl saçları gözlerindeki derin maviyle yıldızları kıskandırırdı. O, bu bahçenin bekçisiydi ve ağaca adeta bir çocuk gibi bakardı. Ama Elera'nın kalbinde bilimden daha büyük bir tutku vardı. Elera, koloninin en cesur pilotu olan Kaan'a delicesine aşıktı. Kaan, uzay gemisi Horizon'ın kaptanıydı ve Elera'nın gözünde bir kahramandı. Ancak uzayın bu sessiz krallığında mutluluk kolay kolay gelemezdi. Bir gün koloninin efendisi olarak bilinen ve herkesin korktuğu bir figür ortaya çıktı. İmparator Verak. Verak, Altın Dal'ın koloninin kontrolünü elinde tutmak için eşsiz bir araç olduğunu düşünüyordu. Bu ağacın meyvelerinin insan ömrünü uzattığını duymuş ve Altın Dal'ı kendi sarayına taşıtmak istemişti. Ama bu ağacın ölümü olacaktı. Elera ağacı korumak için mücadele etmeye kararlıydı. Ancak Verak, Elera'nın güzelliğini fark etmiş ve ona başka bir teklif sunmuştu. "Ey Elera, benim eşim ol, altın dal da burada kalsın." Bu teklif karşısında dehşete düşmüştü Elera. Kalbi sadece Kaan'a aitti ve bir başkasına asla boyun eğmeyecekti. Elera bu durumu Kaan'a anlatmak için altın dalın köklerine gitti. Orada onlar için gömülü gizli bir koridorda buluştular.
Kaan, eğer Verak altın dalı alırsa sadece biz değil tüm koloninin sonu gelir, dedi. Kaan, Elera'nın korkularını paylaşarak onu koruma sözü verdi. Ama Verak onların planını öğrenmiş ve Kaan'a meydan okumuştu. Eğer altın dalı istiyorsan uzayın en ölümcül bölgesi olan Kara Çukur yarışında beni yeneceksin, dedi. Yarışı kazanan ağacı koruyacak. Kaybedense hayatını kaybedecek. Günler birbirini kovaladı ve yarış günü geldi. Artık uzayın derinliklerinde bir ölüm sessizliği vardı. Kara Çukur yarışı zamanın ve ışığın büküldüğü tehlikeli bir bölgeden geçiyordu. Kaan ve Verak'ın gemileri yörüngede buluştuğunda koloninin her bireyi nefesini tutmuştu. Elera ise Altındal'ın kubbesinde Kaan'ın gemisini takip ediyordu. Kalbi korku ve umutla doluydu. Yarış başladığında gemiler yıldızların arasında birer ışık hüzmesi gibi süzüldü. Kara deliğin çekim kuvveti uzayı büküyor ve yarışçıları ölümle burun buruna getiriyordu. Ancak Kaan zekası ve cesaretiyle Verak'ın tuzaklarını birer birer aşıyordu. Sonunda Kara Çukur'un kıyısında son bir hamleyle Verak'ın gemisini geride bıraktı ve yarışı kazandı. Ancak tam o anda Elera'nın bulunduğu Altındal bahçesinde hiç de beklenmeyen bir şey oldu. Kubbe, Verak'ın gizlice yerleştirdiği bir bomba tarafından patlatılmak üzereydi. Elera, ağacı ve koloniyi kurtarmak için kendini feda etmeye karar verdi. Kaan, yarışı kazandıktan sonra hızla bahçelerine geri döndü. Ama Elera çoktan Altındal'ın köklerine sarılmış ve son nefesini vermişti. Elera'nın gözyaşları ağacın köklerine süzülürken ağacın yaprakları bir anda parlamaya başladı. Sanki Elera'nın ruhu ağaca sonsuza dek hayat vermişti. O günden sonra Altındal koloninin kalbi ve Elera'nın anısının ebedi bir sembolü oldu. Kaan hayatını bu koloniyi korumaya adadı. Ama her yıldızlı gecede Altındal'ın parlayan yapraklarında Elera'nın gülüşünü görür gibi oluyordu.